Aha bak. Abi, abi gel burada.
Tamam. yüz beş liraymış. Deterjan.
Hmm.
Getir oğlum. Emre.
Toki şubemize hoş geldiniz. Yiğitoğlu Leyboy otuzlu yumurta yüz yirmi dokuz T L. Keyifli alışverişler dileriz.
Rehber öğretmenim orada.
Hadi canım.
İyi git koş hadi.
Şurada.
He, iyi.
Bak şuradaki siyah olan.
He.
Neyse.
Taşı oğlum işte.
Değerli müşterilerimiz, Toki şubemize hoş geldiniz.
Annen nerede?
Şenpiliç baget kilogram fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Keyifli alışverişler dileriz.
Bugün çeker bugün. Aşağı inecek mi anne?
Tamam mı? Lan aşağıda mı?
Aşağıda var. İster yürü ister asansöre bin. Ora ters. Yavaş kızım bak.
Dur gel.
Işığı eriyor içim yanıyor giderek yine de dayanamam.
Anne evde şifre var.
Ne yapıyor?
Toki şubemize hoş geldiniz.
Kime?
Şen piliç bonfile kilogram fiyatı yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş.
He, çekemem mi? Kime ne de? Çekemeyeceğim ben.
Keyifli alışverişler dileriz.
Krema. Sana krema yirmi iki doksan. Heh. Ne o? Kahve dünyası. Gofrik. Yare yanına bir gidelim ya. O ne oğlum?
Şerif Hanım kasaya lütfen.
Nerede ama? Arkada nerede?
Toki şubemize hoş geldiniz. Balık reyonumuzda hamsi balık doksan dokuz lira doksan beş kuruştur.
Kameraya, kameraya baktırayım mı? Kameraya baktırayım mı? Sen
Keyifli alışverişler dileriz.
Geziyor.